Hello from above.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte nasıl Minecraft'ta uzanma modu olur onu size göstereceğim arkadaşlar. Durun bekleyin, girelim arkadaşlar. Hangi dünya yaptığımı bilmiyorum arkadaşlar. Hangi sıraya? Sahilköy, Sahilköy dünya. Ha bak, bunun ismini değiştirek. Bunun ismini Kalk. Kalk mı koydum? Kalk. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Herkes yapabilir ama tek Android telefonlarda.
Sohbeti açmak için sohbeti aç düğmesine basın.
Tek Android telefonlarda. Siz biliyorsunuz gösterdiğim gibi. Arkadaşlar bakın, mod böyle. Eğiliyorsunuz. Yere bakıyorsunuz. Yani şuraya vuruyorsunuz. Ben vuramıyorum. Şöyle eğiliyorsunuz. Bakın burada ne çıktı. Buna tıklıyorsunuz. Ondan sonra böyle yapıyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adam işim vardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşınızı mesela gizli geçit yapabilirsiniz. Kimse gizli geçit yapmak, herkes gizli geçit yapmak istiyor. Ben de mesela. Şöyle önden yapmayalım. Ayarlar. He, arkadan arkadan. Önden değil. Lan çek. Öf. Çıkamıyorum ha. Çıktım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle yapabilirsiniz mesela. Size modu da göstereyim nasıl yapacağını. Şöyle. Burada olmaz. Buradan çıkalım. Şöyle bir tane yere kazalım. Bir tane daha da. Gireceğimiz kadar kazalım. Girdikten sonra şuraya gördüğünüz gibi arkadaşınız buraya giremez. Böyle yaptıktan sonra kimse giremez. Gördüğünüz gibi arkadaşınız diyecek ki bu ne? Siz diyeceksiniz ki bu mu? Bu bir gizli geçit. Bak. O diyecek ki geçemiyorsun ya, ha ha ha. Oturarak mı geçeceksin diyecek. Ve biz de ona sürprizi göstereceğiz. Evet, çok uzatmayayım da lafı. Oğlum ne oldu? Heh. Çok uzatmayayım da lafı. Şimdi bakalım nasıl yapabiliyoruz. İlk önce buradan çıkalım.
Ondan sonra ya arkadaşlar durun 2 dakika. Geliyorsunuz Play Store'e. Minecraft mod yazıyorsunuz arkadaşlar. En üsttekini yüklüyorsunuz. 10 megabaytlık olanı. Evet, yüklensin. İnternet ne kadar ağır çekiyor. 41. İyi çekiyormuş. Durun bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yüklendi. Yüklendikten sonra açıyoruz. İnternet ne kadar? Evet. Ve ondan sonra şu arama kısmına tıklıyoruz. Buraya yazıyoruz ki bakayım. Bakın arkadaşlar, CR yazıyoruz. Siz CR yazın. A yazın, bir de V yazın. Ondan sonra arayalım. Draw. Ondan sonra gördüğünüz gibi en üsttekini tıklıyoruz. Arkadaşlar durun bekleyin. Minecraft'ta depodan sileyim. Minecraft. Sizi yormuyorum. Yormuyorumdur inşallah. Hadi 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 hadi. Şuraya ayarlar. Depolama. Hani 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 hani. Oğlum bir sürü var. Arkadaşlar durun. Bayağı bir çok var. Değil ya. Arkadaşlar durun. Durun sizi durdurayım yapayım. Ha budur budur. Bu mudur? Evet arkadaşlar. Bunu siliyoruz. Gel lan. Siliyoruz. Sildikten sonra giriyoruz. Cirav yazmıştık. Oradan devam ediyoruz. Olmadı. Cirav. Cirav yazdıktan sonra en üstte tıklıyoruz arkadaşlar şuna. Ondan sonra en altta install var. Sizde kur diyecek ve kurduktan sonra olacak arkadaşlar. Ondan sonra Open Game. Open Game. Open Game ettikten sonra yanınıza zaten ışınlanacak.
Ondan sonra kalka geliyoruz. Bildiğiniz gibi kaynak paketleri buradan oluşturuyoruz. Çünkü bayağı bir çok var, bulamıyorum ya. İşte buradan oluşturuyoruz arkadaşlar da bunun paketlerinde var mıydı? Bilmiyorum. İşte buradan oluşturuyoruz. Oluşturamayanlar oluşturamazlar. Oluşturanlar oluştururlar. Yani anlamadım da bir şey. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Yapabilenler çok şeyler ya. Keyif alırlar. Bakın arkadaşlar, ben yapmışım zaten. Buradan devre dışı bırakmadım. Unuttum. Tamam tamam, silme. Haydi görüşürüz.